Tokat'ın tarihi ve turistik mekanlarını masallarla gezmeye hazır mısınız? Alanında uzman masalcıların anlatımları ile daha önce tanışmadığınız masal kahramanlarıyla tanışacak ve onların maceralarına Tokat'ı gezerek eşlik edeceksiniz.
Bundan çok uzun zaman önce bu gördüğünüz dağlar, taşlar ve ağaçlar hep sular altındaydı.
Günlerdir dolaşıyorum bu gölün etrafında. Nice evler var, insanlar var. Karşılaştığım herkese sordum. Bu gölün bir hikayesi, efsanesi, masalı var mı diye. Lakin bilen yok.
Bu sokağın olduğu yerde, bu şehrin olduğu yerde, belki de burada. Bir nine ile bir torun yaşarmış. Evleri tam da bu merkezde, İpek yolunun geçtiği yerin üzerindeymiş.
Az yemiş, az içmiş, hiç konuşmamış. Vahşi hayvanlar arkadaşları olmuşlar. Kaplanlar, aslanlar, yılanlar, geyikler.
Ülkenin birinde bir şehir varmış. Bu şehre girdiğinizde sizi koskocaman ceviz ağaçları karşılarmış. Bu ceviz ağaçlarının altında soluklandıktan sonra uzun uzun akan suların yanında serinlermişsiniz. Öyle güzel, öyle bereketli bir şehirmiş. Bu şehrin bir sırrı varmış. O da altındaki tüneller.
Hay hay demiş oğlan, hemen altın küreyi ovcalamış ve cücecin ortaya çıkmış. Emret sahip, buyur sahip deyince, ninemle bana mükellef bir sofra hazırla bakalım demiş torunun ninesinin. Altın kürenin içerisinden çıkan cücecin yum gözünü sahip demiş, aç gözünü sahip demiş. Gözlerini açınca önlerinde mükellef bir sofra. Neler yokmuş ki sofrada? Birbirinden güzel yemekler, batlar, etli dolmalar, bakla dolması, keşkek, yarma çorbası, pehlili pilav, sonra madımak. En güzel yemeklerden bir sofra donatılmış. Adeta sofrada kuş sütü eksikmiş.
Tarumar olmuş bile olsa bir tekne görürseniz mutlaka içine bakın. Ama unutmayın, elinizde bir testi su ve bir lokma ekmek götürün. Kim bilir, belki siz de hikmet.
O günden sonra derler ki Taşhan'da yalnızca haktan yana olan insanlar ticaret yapmış. Siz de buraya geldiğinizde bu insanlarla tanışacaksınız.
Derler ki sultanın evlerinden biri de bu Mevlevihane. Siz de unutmayın. Bu eve sadece aşkla girilir.
Kim bilir, bu kaleyi ziyarete geldiğinizde siz de Mahmut Bey'in gezdiği yerleri görebilirsiniz. Belki bu sokaklarda gezdi. Belki de kalenin içerisindeki hazine dairesini görebilirsiniz. Hani hırsız Mahir'in girmeye çalıştığı.
Namı diğer Kont Drakula. İşte insanları çağıran, onları hayatlarından eden Kont Drakula'ymış. Meraklılar gelip de gerçeği görünce bu efsane çıkmış ortaya, dilden dile anlatılmış durmuş. Tokat Kalesi'nde can bulmuş.
Barışın hüküm sürdüğü bu topraklarda, bu taş köprü üstünde her daim yayılmış. İşte o zamandan beri de huzur ve mutluluk bu topraklardan.
Milletlerin tarihinde o milletlerin yetişmekte olan nesillerine örnek olması, yetiştikleri toplumun tarihi ve kültürel değerlerini daha iyi anlayabilmeleri için karakteristik destanlar, hikayeler anlatılır.
Ey yolcu! Eğer yolun buraya, bu mağaraya düşerse sabredip 7 kat yerin altına in de bekle. Belki hazine-i azimenin, o büyük hazinenin kapıları senin için de açılır.
Zümrüd-ü Anka'nın kanatlarında Tokat'a bakmak için sizleri YouTube kanalımıza bekliyoruz.